Herkese merhabalar. Bugün sizlere Aspendos Bulvarı üzerinde yer alan 4 katlı ve toplam 2000 metrekareden oluşan bir dükkanımızın sunumunu yapacağım. Gelin birlikte dükkanımızın iç mekanını detaylı olarak inceleyelim. Dükkanımızın içerisinde VRF klima sistemi, jeneratör sistemi ve yangın koruma sistemi mevcuttur. Ayrıca dükkanımızın çatı bölgesinde müstakil bir dairemiz bulunmaktadır. Dairemizin toplam alanı 400 metrekare olup 2 yatak odası, 2 ebeveyn banyosu ve 1 adet sauna bulunmaktadır. Zemin katı yaklaşık 400 metrekare civarında olup ayrıca dükkanımızın eksi 2 katı mevcuttur. Her bir katı 500 metrekare civarından oluşmaktadır.